TR724 YouTube kanalındasınız. Mehmet Efe Çaman'ın yazdığı Hristiyan Toplumlar Daha mı Müslüman başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bu elbette provokatif bir başlık. Bunu biliyorum. Bundan 10 yıl kadar önce bir ekonomik İslamilik endeksi ve islam ülkeleri Ne Kadar İslami adlı iki makalede İran kökenli iki akademisyen George Washington Üniversitesi'nden S. Rehman ve H. Akari, Müslüman ülkelerin ve toplumların İslami ölçütler bakımından ne kadar İslami olduklarını analiz ettiler. Akabinde birçok İslami veya Müslüman çevrede bu konuya inanılmaz bir ilgi oldu. Bu makalelerden hareketle her yıl bir sıralama yapılıyor ve bu sıralamada nüfusları içerisinde son derece düşük oranda Müslüman olan birçok batılı ülke İslami ölçütler bakımından en İslami ülkeler olarak nitelendiriliyor. Bu durumda mesela Norveç, Kanada veya Japonya gibi nüfuslarının neredeyse tamamına yakını veya çok büyük çoğunluğu gayrimüslim olan ülkeler, en İslami ülkeler veya İslami ölçütlere en fazla tekabül eden ülkeler olarak değerlendiriliyor. Bunun yanında nüfuslarının çok büyük çoğunluğu, hatta tamamına yakını Müslüman olan Afganistan, Türkiye, Fas, Suudi Arabistan, İran, Yemen, Mısır, Irak, Ürdün vesaire gibi ülkeler endeks sıralamasında bu gayrimüslim ülkelerin birçok basamak altında İslami ölçütlere daha az tekabül eden ülkeler olarak gösteriliyorlar. Ben yukarıda adı geçen yazarların makalelerini okudum ve kanımca bu makalelerde kullanılan karşılaştırma metodolojisinin keyfi korelasyonlar, hatta nedensellikler kurduğunu, olanı değil olması gerekeni ele aldığını, bununla sanki buna ihtiyaç ya da gereklilik varmış gibi bir nevi İslam savunması yaptığını, bunu yaparken İslam'ın çoğulcu uygulama biçimlerini bilerek veya bilinçli olarak görmezden geldiklerini düşünüyorum. Bunu yaparken son derece teolojik yaklaştıkları kanısındayım. Böylece bir amaç uğruna tarihsel gerçeklerin ortaya çıkma koşullarını görmezden gelerek bazı ideal, etik ya da teolojik, tanrısal normlar çerçevesinde sosyolojik İslam'a, yani uygulamada karşımıza çıkan, tarihte ve bugün mevcut olan gerçek İslam'a ret gerekçesi üretiyorlar. Ve bu uygulamada var olmayan tarihsel görüngüleri İslam dininin teolojik kaynaklarına dayandırarak kuramsal, nazari ve kendileri tarafından doğru olan İslam olarak gördükleri bir İslam'ı gerçek İslam olarak kabul ederek bu idealize edilen teorik dinin yansımalarını İslami olmayan toplumlarda gözlemlediklerini iddia ediyorlar.
İsveç veya Almanya bu durumda Cezayir veya Türkiye'den daha İslami olabiliyor. Bu saydığım temel metodolojik hatanın dışında birçok irili ufaklı hata var. Birinci hata, devletlerin Müslüman olduğu varsayımı. Devletler sosyal bir kurumdur. Dinleri olamaz. Eğer kastedilen bu devletlerin rejimi ise her rejim kendisine istediği ismi verir ve bu ismin altını istediği ideolojik diskurla ve ekonomi, politik, yasal, yönetsel vesaire uygulamalarla doldurur. Bu, o devletleri Müslüman veya İslami yapmaz. Devletler ve onların rejimleri, ideolojileri veya ekonomi politikleri İslami referanslar veya İslam'dan esinlenmelerle bezenebilir. Fakat bu devletlerin ideoloji veya uygulamalarının ne derece İslami olduğu meselesi öznel bir değerlendirme olacaktır. Oysa toplumlar Müslüman olabilir. Çünkü bireylerden oluşur. Bir devletin halkının büyük bölümü kendisini Müslüman olarak tanımlıyorsa, o devletin politik kültüründe bunun yansımaları olacaktır. Nitekim birçok siyasal ve sosyal konsept politik kültürle yakın bağa sahiptir. İkinci hata, endekse Kur'an'ın temel alınması, sosyolojinin es geçilmesi. Kutsal kitaplar veya dinsel metinler, normatif olan olması gereken kural ve kaideleri, davranış ilkelerini ve doğruları, olmaması gereken veya yasak olan davranış ve uygulamaları ele alan bir genel prensipler bütünüdür. Dahası tarihsel metinlerdir. Yani metinde geçen sosyolojik örnekler, savaşlar, büyük günahlar, yaşanan tarihsel önemde hadiseler vesaire, yüzlerce yıl öncesinin toplumlarında dönemsel zamanın ruhuna bağlı bugüne tercüme edilmesi kolay olmayan, yani örnek alınmaları durumunda çok yaratıcı olunması gerekli olan analojilerdir. Bu metinler içinde her dönemde uygulanabilecek genel kaideler olduğu gibi, mesela yalan yere şahitlik yapmamak, öldürmemek vesaire, çok daha afaki tavsiyeler, mesela devlet yönetiminde adil olmak, eşitliği gözetmek, düzeni bozmamak vesaire gibi de vardır. Bu olması gerekenler manzumesi, çağdan çağa, nesilden nesle, toplumdan topluma, coğrafyadan coğrafyaya farklılık göstermektedir. Bunların bazılarının bugün karşılığı bile olmayabilir. Yorum yaparak bireysel ve toplumsal bazda uygulanır veya uygulanmaz. Bu genel ve afaki normatif yapıdan hareketle modern devletlerin uygulamalarını İslami veya İslami olmayan diye tasnif etmek bilimsel ve rasyonel bir yol değildir. Üçüncü hata, Batılı medya ve akademisyenlerin dünyadaki İslami yönetimleri ele alırken bunları İslam'la ilintilendirmesini eleştirerek, madem bu yapılıyor, o halde bunun tersi de yapılabilir yaklaşımını meşrulaştırmak.
Yukarıda adı geçen iki akademisyen Batı'da İslam toplumları hakkında geri kalmışlık ve İslam korelasyonu kurulmasından hareketle İslam ve ilerleme korelasyonu kuruyor. Oysa iki yanlış bir doğru etmez. Birincisi ne kadar hatalıysa ikincisi de o kadar hatalıdır. Dahası bu algıları da tam doğruyu yansıtmıyor. Çünkü Batı'da benim okuduğum hiçbir aklı başında makale İslam dini kuramsal düzeyde, yani teolojisi nedeniyle bugün Müslüman ülkelerin çoğunda kronik olan sorunların nedeni ilan edilmiyor. Tam aksine, yorumlar sosyolojik gerçeklerden, rakamsal olarak ölçülebilen durumdan hareketle sosyolojik, siyasal veya ekonomik yapıları veya görüngüleri, fenomenleri ele alıyor ve eleştiriyor. Mesela kadına şiddet veya kadın hakları konusunda rakamsal veriler ortaya konuyor. Bu veriler diğer toplumların verileriyle mukayese ediliyor ve bu yolla, yani olan durumdan hareketle çözümlemeler ve projeksiyonlar yapılıyor. Yok, bu uygulamalar zaten İslami değil ama demek kendimizi kandırmaktan başka bir şey değildir. Çünkü İslami toplumlarda ortaya çıkan her türlü sorun İslami toplumların sorunudur. Bu sorunlar Finlandiya'da yok. O zaman Finlandiya İslam'a en uygun toplumdur türü yaklaşım A. Var olan sorunu görmemizi veya tespit etmemizi güçleştirir. B. O sorunu çözmemizi olanaksız kılar. Dördüncü ve en önemli hata ahistorik yaklaşımdır. Bu, son derece önemli tarihi gelişmeleri, medeniyet ve toplumların kültürel, sosyal ve sosyopolitik, ekonomik ve diğer parametrelerde geçmişlerini ve evrimlerini görmezden gelmektir. Örnek olarak kadın erkek eşitliğini alalım. Çünkü bu insani gelişmişlik endekslerinde standart bir ölçüttür. İnsani gelişmişlik endekslerine göre kadın ve erkek ne kadar eşitse o toplum o kadar gelişmiştir. Kadının toplumsal konumu, yasal hakları, eğitim seviyesi, okullaşma oranındaki payı, erkeklere denk mi meselesi, iş piyasasındaki durumu, çalışıyor mu, eşit koşullarda rekabet şansı var mı, erkeklerle aynı işi yaparak aynı maaşı alabiliyor mu gibi konular birer veridir. Bu veriler zaten İslam'a uygundur demek naif, hatta manipülatiftir. Tarihsel gerçeklerle örtüşmez. İslam'ın gelmesi elbette kadınlara haklar vermiştir. Fakat kadınlar İslami toplumlarda, örneğin miras hukukunda ya da uygulamada iş yaşamında temsil oranlarında ileride olmamışlardır. Olmaları istenir ki bunu istemeyenler de bol miktarda vardır Müslüman toplumlarında ama bu olduğu anlamına gelmiyor. Dahası bunun olduğu toplumlarda mesela reformasyon veya aydınlanma gibi tarihsel dönemleri görmezden gelen her yorum sığ kalır. İşte Finlandiya'da veya Almanya'da kadının konumu bu nedenle İslami endekslere göre İslami kabul edilemez. Edilirse bu endoktrinizasyondan da öte gelişime ket vuran, olası ilerlemeleri de baltalayacak bir rehavete sebep olacaktır.
İslam, Norveç'teki sosyal devlet, ABD'deki özgürlük, Kanada'daki etnik haklar, İtalya'daki sanat ve mimarlık, Almanya'daki sağlık sistemini emrediyor demekle sadece kendimizi kandırırız. Biri çıkıp iyi de neden bunlardan hiçbirisi herhangi bir İslam coğrafyasında bugün gözlemlenmiyor diye sorsa ne diyeceksiniz? Kur'an'da emredilen budur diye mi cevap vereceksiniz? Gelişim için elin taşın altına konması ve hatta bazen acı çekilmesi lazımdır. Batı'da bu seviyeye gelmek için reformasyon ve rasyonel akıl, sekülerizm, devletin ve kamusal alanın dini dogma dışında ölçütlerle organize edilmesi, politik devrimler, Fransız devrimi, Amerikan devrimi, sınırlı iktidarın sağlanması, sınıf mücadelesi, sosyal hakların ve refah devletinin inşası için ve başka onlarca mücadele gerekti. Oysa İslam toplumları 19 ve 20. yüzyıllarda Batı'dan tekniği alalım, sosyolojideki değişimlere gerek yok ana akımının zararlarını gördü. Bugün sosyolojik değişim olmadan ekonominin ve siyasetin dönüşmeyeceği artık iyice meydana çıkmış durumdadır. Yöneten ve yönetilen ilişkisi, cinsiyetler arası ilişkiler, ezen ve ezilen ilişkisi, sınıfsal ilişkiler, çevresel meydan okumalar, özgürlük alanındaki inanılmaz genişlemeler gibi alanlarda ilerleme, salt teknikle veya bazı ekonomik reform ve işbirliği, hatta bütünleşme adımlarıyla olmuyor. Bakın adını koymakta yarar var. Bugün tüm gelişmişlik endekslerine göre İslami ülkelerde ve toplumlarda büyük temel yapısal sorunların varlığı göze çarpmaktadır. Bunlara yokmuş gibi yapmakla hiçbir şey olmaz. İki boksörün maçında hakem kararıyla nakavt olan boksöre altın kemer takmak, maçı izleyen kimseyi, en başta da nakavt olan boksörün kendisini ikna edemez. Çünkü önemli olan, olan durum neyse onu önce ortaya koymaktır. Hasar tespiti yapmaktır. Ya da tıp metaforu kullanacaksak önce hastalığa teşhisi koymaktır. Finlandiya İslam toplumu değildir. Kanada, Müslüman etiğinden esinlenerek etnik dengeleri kurmadı. Almanya, Kur'an'daki sosyal adaleti örnek alarak sosyo piyasa ekonomisi gerçekleştirmedi. Özgürlük ortamını sağlarken ABD onlarca acı yaşadı. Yaşamaya da devam ediyor. Bunları İslam'la ilintilendirme çabası takdire şayan elbette. Umarım mesela kadın erkek eşitliği örneğinde olduğu gibi o pek beğenilen Batı ülkelerinin düzeyine yaklaşmak için çaba gösterilir. Ama kadın hakları zaten Kur'an'da var diyerek kadınları Norveç'teki gibi iş gücüne katamazsınız. Hristiyan ülkeler İslami değil. Olmaları da gerekmiyor. Olması gereken İslami toplumların kendi ülkelerindeki standartları Hristiyan toplumlarının seviyesine yükseltecek değişimleri yapmaları, diyor Mehmet Efe Çaman TR724'teki köşesinde.